Hamalsan iki şey önemli oluyor senin için. Yük ve yol. Ancak sırtına aldığın yükle bu mesafeyi aşabilirsen ücret mevzu bahis oluyor. Aksi olursa cereme çekiyorsun. Tam bunu düşünüyordum. Yanımdaki hamalla yola çıktık. İhtiyardı. Kendinden büyük bir yük almıştı. Benim sırtımda ise birkaç bavul var sadece. Onunkinin çeyreği. Diyordum ki içimden, çok gitmeden kıvrılsa titreyen bacakları yüklenirim sırtındaki yükün yarısını. Nitekim çok geçmeden dedi ki, mola vakti, gel biraz dinlenelim. Ne molası dedim ona hayretle. Ben daha terlemedim. Sözümü aldırmadı, durdu, çöktü. Salarken yükünün ipini sen de dinlen hadi dedi. Benim canım sıkılmıştı bu işe. Genç olduğumu, ondan kuvvetli olduğumu, bunun gibi bir yaşlıyla yola çıkmanın ne büyük hata olduğunu düşünüyordum. O ihtiyar bir bacağını azıcık uzatmış halde sessizce dinleniyorken ben huzursuz bir şekilde ayakta dolanıyordum. Bir saat kadar sonra yine durdu, oturdu, dinlendi. Ben kızgınlıkla dolandım etrafında. Yükünü indirip sen de dinlen demesini aldırmadım. Ona daha çok kızdım. Sonra yine durdu. Bana da dinlenmemi söyledi yine ama dinlenmedim. Yarım saat sonra dinlenelim mi diye sordu. Aksi aksi başımı salladım. Kaçıncı molasıydı hatırlamıyorum. Birdenbire dizlerimin bağı çözüldü. Kafamın içinde uçuşan kara sinekler sustu, çöküp kaldım. Kayış kolumdan çıktı, sırtımdaki bavullar kaydı. Ne kadar zaman geçtiğini fark etmemiştim. Uyumuştum da uyandım mı yoksa bayılmıştım da ayıldım mı anlamadım. Baktım kendi kocaman yükün üzerine benim bavullarımı da bağlamıştı. Küçük tasına birazcık su koyup dudağına dayadı. İçtim. Sonra koluma girerek hadi kalk dedi, bana yaslan. Ağır ağır gider, bir süre sonra gene dinleniriz. Dediğini yaptım. Omuzundan güç aldım ama asıl anlattıkları iyi geldi bana. Ne mi dedi? Dedi ki ben yılların hamalıyım. Nice pehlivan yapılı adamlar gördüm. Çoğu dinlenmek istemediklerinden yükleriyle birlikte kendilerini de toprağa serdi sonunda. Yolda gördüğümüz saçılmış kuru kemiklerin çoğu anlattığım bu insanlara ait. Halbuki bir yükü taşımak bizim işimiz. Altında ezilmek değil. Ne kadar güzel bir nokta değil mi burası? Önemli. Taşımak bizim işimiz, altında ezilmek değil. Unutmayalım ki bir yük taşıdıkça ağırlaşıyor. Dinlenerek sen yükünü hafifletiyorsun. Belki günün birinde hamallığın şekli değişir. Belki o günleri ben göremem ama sen kavuşursan o zamanlara aman ha kafanın içinde de sakın yük taşıma. Akşamları bırak ve hafifle. Sabah dinlenmiş olarak yeniden tekrar taşırsın yükünü. Bizim işimiz bugünü yarına taşımak, bugünün altında yok olmak değil. Çünkü yarınlarda bizi bekleyenler var, taşıdıklarımızı bekleyenler var.
Şimdi işi gücü bir bırakın da bir 10-15 saniye düşünün. Bu kadar çırpınmanın sonunda çevremizde bir kişiyi dahi mutlu edemiyorsak bir sorun var demek. Bazen bize küçük gelen ayrıntılar karşımızdakini ömrünün sonuna kadar mutlu edebilir. Ne dersiniz?